Hiç internetteki paylaşımlarınızdan pişmanlık duyduğunuz oldu mu? Dolandırıcılar bu soruya evet diyenlerin peşinde. Dijital geçmişi sildirmek isteyenleri kandırıp paralarını aldıktan sonra ortadan kayboluyorlar. Peki tuzağa düşmemek için hangi yolu izlemeliyiz? Ayrıntılar haberimizde.
Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeniden yazamam.
Fotoğraflar, videolar, yazılı gönderiler. Sosyal medyada her gün yapılan o paylaşımlar yıllar sonra ya gülümsetiyor ya da pişman ediyor.
İnternet bizi bitirdi.
Siyasi içerikli paylaşımlar yapmıştım. Direkt hesabı sildim.
Geçmişte belki istemedikleri açıklamalar yapabiliyorlar, istemedikleri fotoğrafları çektirebiliyorlar ve dolayısıyla bunlardan dolayı bir pişmanlık duyuyorlar.
Keşke paylaşmasaydım dedirten görüntüler başka hesaplar aracılığıyla hızla yayılabiliyor. Kullanıcılar pişmanlık duyduğu paylaşımları her yerden silmek için harekete geçiyor.
İnternetten paylaşımları sildirir misiniz?
Para karşılığı olsa sildiririm. Niye sildirmeyeyim?
Geçmiş geçmişte kalmıştır yani.
Geçmişe bir sünger çek. Sünger çek ya.
Herkes sildirmek ister.
Hiç böyle silmek istediğimiz şeyler oldu mu?
Çok oldu ama silmek imkansız.
Yani sosyal medyada karşısında kimse olmadığı için atıp tutuyorlar. Ondan sonra da pişman olup şartlar değişince de silmeye çalışıyorlar.
Şimdi internette sık sık paylaşım yapıyoruz ve bu paylaşımlardan bir müddet sonra çekinebiliyoruz, utanabiliyoruz. Aslında o paylaşım hiç olmasın istiyoruz. İşte bunu isteyen vatandaşlar geçmişlerini, geçmiş paylaşımlarını sildirmek istiyorlar. Ancak bunu isterken dolandırıcıların tuzağına düşebiliyorlar.
Siber hırsızlar bu ihtiyacı da fırsata çevirdi. Kullanıcıları dijital geçmişi silme vaadiyle kandırarak ceplerini doldurmaya başladı.
Siber hırsızlar zaten bunu temizlemek isteyen kişi bana bu parayı verir diyor ve böylelikle çok yüksek meblağlar istiyor. Tek bir hamleyle, tek bir dokunuşla bütün bir geçmişi ya da bütün haberleri silme, temizleme gibi bir durum asla söz konusu değildir.
Dolandırıcı tabii ki. Milleti kandırdıkları için sildirmek istiyorlar. Bu normal bir şey.
Onların da anısı var yani. O yüzden silmek istemezdim.
Utandığımız bir şey yok mu öyle geçmiş?
Şükür yok ya, <laughs> Allah şükür. Yani sildirecek bir şey yapmadığım sürece sildirmem yani abi ben de.
Sosyal medyada yaptığımız paylaşımları silebiliriz aslında ama bu öyle dolandırıcılara para kaptırarak olmuyor. Bu kökten silme işlemi için mahkeme kararı gerekiyor.
İnternette bütün tamamen geçmişi silebilmek gibi bir durum söz konusu değildir. Belli bir süre sonra, belli bir noktadan sonra en azından arama motorlarından içeriklerin kaldırılması söz konusudur.
Mahkeme kararı alınsa bile internette yayılan bir gönderinin tamamen silinmesi uzun zaman alıyor. Bu yüzden zor duruma düşmemek için paylaşım yapmadan önce enine boyuna düşünmek gerekiyor.
Keşke geçmişteki videolar olsaydı, o günleri biz de yaşasaydık. Şimdiki videolar zaten sistemimizi bozdu.
Bende çok var, hepsi de duruyor. Hiçbirini de silmedim. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur.